Merhaba sevgili çocuklar, ben Figan Öğretmen. Sizlerden uzak kaldığımız bu günlerde sizlerle ekran karşısında olmak, gelişiminize katkıda bulunabilmek çok güzel bir duygu. Ben sizlerle 4. sınıf sosyal bilgiler, fen bilimleri ve Türkçe derslerinde birlikte olacağım. Dilerseniz artık derslerimize geçelim. Dersimize sosyal bilgiler dersinin birey ve toplum temasının ilk konusu olan resmi kimlik belgeleriyle başlıyoruz. Bu derste neleri öğreneceğiz bir bakalım. Kimlik belgesi nedir? Kimlik belgesi ne zaman kullanılmaya başlanır? Kimlik belgeleri neden kullanılır? Kimlik belgesi nerelerde kullanılır? Eski kimlik belgeleri nasıldır? Yeni kimlik belgesi nasıldır? Ve aralarındaki farklar nelerdir? Kimlik belgesini nerelerden alırız? Sorularına yanıt bulacağız. Çocuklar, fark ettiniz mi hiç? Hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz. Birbirine en çok benzeyen tek yumurta ikizlerinin bile birbirlerinden farklı olduğunu biliyor muydunuz? Hatta her insanın parmak izinin birbirinden farklı olduğunu. Çok ilginç değil mi? Bunların dışında farklı olan bir şey daha var. Kimlik belgelerimiz farklı. Peki kimlik nedir? Kim olduğumuzu kanıtlayan, hakkımızda bilgi veren, bizi tanıtan belgeye kimlik denir. Kimlik belgeleri ise kişilere ait bir takım bilgilerin yer aldığı, yaşamı boyunca kullandığı resmi bir belgedir çocuklar. Resmi kimlik belgesi her vatandaşın sahip olması gereken bir belgedir. Peki kimlik belgeleri neden önemlidir? İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 15. maddesine göre herkesin vatandaşlık hakkı vardır. Buna göre de her insanın doğduğu andan itibaren vatandaşı olduğu devlet tarafından kimlik belgesi alması gerekir. Kim olduğumuzu kanıtıdır aslında kimlik belgeleri. Peki nerelerde kullanırız? Okulumuza kayıt olurken, hastanelerde tedavi olurken, araç alırken, pasaport işlemleri yaptırırken bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Kısacası bütün resmi işlemlerimizde kimlik belgelerimizi kullanabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan kişiye doğumu ile birlikte Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı verilir. Bu kimlik kartlarına nüfus cüzdanı da denmektedir. Şu anda iki tür kimlik kartı kullanılmakta. Ama kullanılan eski kimlik kartlarının en yakın zamanda yeni kimlik kartlarıyla değiştirilmesi gerekmektedir.
Eski tip kimlik kartlarını bir inceleyelim bakalım. Öncelikle eski kimlik kartları iki renkliydi. Kadınlar için pembe, erkekler için mavi kimlik kartları kullanılırdı. Eski nüfus cüzdanlarının ön yüzünde neler vardır? 15 yaşından sonra resim bulunmak zorundaydı. Bunların dışında seri, harf ve numarası, soyadı, adı, baba ve anne adı, doğum tarihi yazılıydı. Şöyle bakalım. Evet. Arka yüzlerinde ne vardı peki? Medeni hali, yani evli mi, bekar mı olduğu, dini, kan grubu, bağlı olduğu il, ilçe, mahalle, köy, cilt, aile sıra numarası, kayıt numarası, nüfusa verildiği yer, eğer var ise eski soyadı yazılmaktaydı. Değişen teknoloji ile çağa uygun olarak yeni kimlik kartları üretildi ve en yakın zamanda eski nüfus cüzdanlarımızı yeni kimlik kartlarıyla değişmemiz gerekmekte. Peki yeni kimlik kartlarımızı nerelerden alırız? Yeni kimlik kartlarımızı İçişlerine bağlı nüfus müdürlüklerimizden alırız. Bunlara 10 yıl süreyle kullanırız. Yeni kimlik kartlarımızın özellikleri nelerdir? Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartlarımızın görsellerinde ülkemizin ulusal, kültürel, tarihi ortak değerlerini içeren unsurlar yer almaktadır. Kartların rengi uluslararası alanda Türkiye'yi temsil eden temsil rengi olan turkuaz ve tonlarındadır. Kadın erkek ayrımı olmaksızın tek renk ve tek tasarımdır. Kredi kartı büyüklüğünde olup yüksek dayanıklılığa sahiptir. Kartın üzerinde bazı bilgilerin yer aldığı çipler bulunmaktadır. Yeni kimlik kartlarımızın ön yüzünde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramız, adımız ve soyadımız, doğum tarihimiz, cinsiyetimiz ve uyruğumuz, kartın numarası ve geçerlilik tarihi, fotoğraf ve imzamız bulunur. Arka yüzünde ise anne ve baba adı, kartın verildiği bakanlığın adı yazılıdır. Bunun dışında yeni kimlik kartlarımızda çeşitli bilgilerimizin bulunduğu bir çip vardır. Peki çipte neler bulunur? Çipte önceki soyadı, doğum yeri, medeni hali, dini, kan grubu, kayıtlı olduğu yer, il, ilçe, cilt, hane, sıra numarası, veriliş nedeni ve veriliş tarihi gibi bilgiler bulunmaktadır. Tablo üzerinde iki nüfus cüzdanımız arasında, yani iki kimlik kartımız arasındaki farkları bir inceleyelim.
Bakıyoruz. Eski kimliklerimizin ön yüzünde ne vardı? Seri ve numarası vardı. Yeni kimlik kartlarımızda da vardır. Peki TC numaramıza bakalım. Her ikisinde de vardı yine. Soyadı bölümü her iki kimlik kartımızda da bulunur. Adı yine her iki kimlik kartımızda da bulunan özelliklerden. Anne adı eski kimliklerimizin ön yüzünde vardı. Yeni kimliklerimizde bulunmamakta. Baba adı yine eski kimliklerimizin ön yüzündeydi. Yeni kimliklerimizde bulunmamakta. Doğum tarihi her iki kimliğimizin de ön yüzünde bulunmakta yine. Doğum yeri eski kimliğimizde vardı ama şu an kullandığımız yeni kimliklerde yok. Ayrıca uyruğu eski kimlikte yokken yeni kimliğimizin ön yüzüne eklenmiş durumda. Cinsiyet. Eski kimliklerimizde hatırlıyorsanız cinsiyet bölümü olmamakla birlikte renkten ayırt ediliyordu. Kızlar işte pembe, erkekler mavi kimlikleri kullanıyordu. Şu an yeni kimliklerimize o eklendi ve tek tasarım haline getirildi. İmza bölümü yeni kimliğimizde var. Şimdi arka yüzlerini bir de değerlendirelim. Kimliklerimizin arka yüzünde medeni hali vardı eski kimliğimizde. Yeni kimliğimizde yok. Dini bölümü vardı. Şu an yok. Kan grubu bölümü vardı. Yok. İl, ilçe, mahalle, köy bölümü vardı. Şu anki kimliğimizde yazmıyor. Aile cilt numarası, aile sıra numarası, sıra numarası yine vardı. Şu anki kimliklerimizde yok. Veriliş tarih ve nedeni vardı. Yeni kimliğimizde yok. Veren kurum her iki kimliğimizde de, yani eskisinde de yenisinde de bulunmakta. Anne adı eski kimliğimizde yokken yeni kimliğimizin arka yüzünde eklenmiştir. Baba adı yine eski kimliğimizde yoktu. Yeni kimliğimize eklenmiş bilgiler arasında. Sunumuza devam edecek olursak, kimlik kartlarımızın dışında günlük yaşamda kullandığımız farklı kimlik belgelerimiz de vardır. Bu belgeler kimliğimizi kanıtlayan resmi nitelikteki belgelerdir.
Bu nedenle resmi kurum ve kuruluşlardan alınır. Bunların örneklerini bir inceleyelim. Pasaport. Yurt dışına çıkmak isteyen kişilere bu belge verilir. Pasaport nüfus müdürlüğünden alınır. Bakalım bir pasaport örneğimiz. Evlilik cüzdanı. Bu belge evlenen kişilere yine nüfus müdürlüğü tarafından verilir. Bu belge o kişilerin evlendiklerini ve aile olduklarını gösteren bir kimlik belgedir. Sürücü belgesi herhangi bir taşıtı kullanma yeterliliğine sahip kişilere verilir. Bu belgeyi alamayanlar motosiklet dahil hiçbir taşıtı kullanamazlar. Bu belge Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açılan kursa gidip kursun sonunda yapılan sınavlarda başarılı olanlara verilir yalnızca. Burada unutmamız gereken önemli bilgi şudur. TC kimlik belgesi, personel kartı, sürücü belgesi ve pasaportta soğuk damga ve mühür bulunur. Bunlar olmazsa bu belgeler geçersiz sayılır. Bunun dışında günlük kullanımda da kullandığımız kimlik belgeleri vardır çocuklar. Nelerdir bunlar bakalım. Hepiniz öğrencisiniz. Öğrenci kimlik belgeleri. Yalnızca öğrencilere verilir değil mi? Herhangi bir okulda olan öğrencilere verilir. Öğrenci olduğumuzu gösterir. Öğrencilere tanınan haklardan yararlanmak için bulunması gereken belgelerden bir tanesidir. Otobüs, sinema, tiyatro gibi, müze gibi yerlerden indirimli yararlanmamızı sağlar. Bunun dışında kütüphane kimliklerimiz vardır bizim. Kütüphanelerden yararlanmak isteyen herkese kütüphane müdürü tarafından verilir. Kütüphaneden ücretsiz yararlanabiliriz. Aynı kişiye ait farklı kimlikler olabilir. Kimlik belgelerini inceleyerek kişilerin bazı kişilik özellikleriyle ilgili alanlar hakkında çeşitli bilgilere ulaşabiliriz. Bunlar ne olabilir? Sevdiğimiz spora ait kimlik belgemiz olabilir. Kitap okumayı seviyorsak kütüphaneye ait kimlik belgemiz olabilir. Öğrenci olduğumuzu gösteren kimlik belgeleri olabilir. Kullandığımız aracı yönelik sürücü belgelerinde sınıflar var A, B, C diye. Hangisini kullandığımızı gösteren belgeler olabilir. Yani bir kişiye birden çok kimlik belgesi verilebilir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlık ve sevgiyle kalın.